Analitik düzlemde koordinatları eksi 2'ye 1, 3'e x ve c'de neymiş? Y'ye 4 olan üçgensel bölgenin ağırlık merkezi x eksi y'ye x artı 2y olduğuna göre bizden 5x artı 2y'yi istiyor. Şimdi ilk olarak x koordinatını nasıl bulacağız? Eksi 2'yi, 3'ü ve y'yi toplayıp 3'e böldüğümüzde x eksi y'ye eşit olacak. Toplarsak 1 artı y yapar. Bölü 3 neye eşit olacak? X eksi y'ye. Burayı düzenlediğimiz zaman 1 artı y eşittir 3x eksi 3y olarak bulmuş oluruz. Diğerlerini topladığımız zaman kaç yapar? 5 artı x yapar. Bunu da aynı şekilde 3'e böldüğümüz zaman x artı 2y'ye eşit olacak. Burayı düzenlersek ne yapar? 5 artı x eşittir 3x artı 6y yapmış olur. Bunları taraf tarafa bir toplasak bakalım bir şey gelir mi arkadaşlar? Topladığımız zaman 6 artı x artı y eşittir. Burası kaç yapar? 6x artı 3y yapmış olur. Hep bilinmeyenleri sağ tarafa atarsak 6 eşittir ne yaptı? 5x artı 2y zaten aranılan budur. Cevap A seçeneğidir.